Fenerbahçe'nin Olympiakos'la oynadığı Konferans Ligi çeyrek final maçını Avrupa'dan 34 kulübün scoutları tribünden takip etti. Birçok oyuncu için raporlar tutuldu. Özellikle Ferdi Kadıoğlu ve Sebastian Szymanski yakın markaja alındı. İşte Kadıköy'e gelen dev kulüplerden öne çıkanlar. Fenerbahçe, Konferans Ligi çeyrek final rövanş maçında perşembe akşamı Olympiakos'u konuk etti. İlk maçı 3-2 kaybeden Sarı Lacivertliler, rövanştan 1-0 galibiyetle ayrıldı ve maç uzatmalara gitti. Uzatmalarda gol çıkmayınca seri penaltı atışlarını kaybeden Kanarya, turnuvaya veda etti. Fenerbahçe'nin Olympiakos'u ağırladığı Konferans Ligi çeyrek final rövanşına adeta scout akını vardı. Avrupa'nın önde gelen 34 kulübünün yetkilileri zorlu karşılaşmayı tribünden takip etti. FERDİ'Yİ İZLEMEK İÇİN GELDİLER. Ferdi Kadıoğlu'nu yakın markaja alan kulüpler arasında İspanyol basınına göre, Tottenham, Chelsea, Manchester United, Manchester City, Burnley, Leicester City, Arsenal, Wolverhampton, Watford ve Everton'ın olduğu belirtildi. SZYMANSKI'YE MARKAJ. Bu sezonki performansıyla dikkat çeken Polonyalı yıldız Szymanski de Avrupa'nın önemli kulüplerini peşine taktı. Tottenham, Napoli ve Bayer Leverkusen, Sebastian Szymanski'yi yakından takip ediyor.